Evet arkadaşlar, şimdi kuzu göbeği arıyoruz. Çok büyük bir tane gördüm ileride. Tam ekranın ortasında. Tam şu ağaçların arasında da bir tane var. Bir tane de orada var. Olduğum yerden bu üçünü gördüm. Bakalım şimdi daha başka var mı? Bakalım. Tek başıma geldim. Gayet benim için başarılı bir göbek arama oldu. Evet, gerçekten çok büyük. İşte uzun zamandır böyle büyük bulmamıştım. Oo, parçaladım. Evet arkadaşlar. Çok büyük. Bakalım ikincisine gidelim. Hop. Buralarda başka yok. Evet. Hop. Bu da ikincisi. Üçüncüsüne bakalım. Onu da alalım. Bunların hepsi, üçü de güzel. Küçük değil. Gayet başarılı. Tam dağın zirvesindeyiz. Zirvesindeyim daha doğrusu. Güzel bir mekan. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın.